Çok teşekkür ediyorum. Kabul ettiniz bu görüşmeyi yapmayı ve kayda alınıp sonrasında da eğitim için kullanılmasını. Çok,
Ben teşekkür ederim hocam. Böyle bir imkân verdiğiniz için aslında. Ben de çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim, baştan söyleyeyim.
çok sağ olun. Böyle de düşünmeniz mutlu etti. Çünkü gerçekten sigara bırakma yardımı bizim branşımızın özelinde ama onun dışında her hekimin de karşılaştığı her hastada en azından bir kısa görüşme dediğimiz yöntemle birkaç soruyla bu konuya değinmesini önemsediğimiz, çünkü tepeden tırnağa her hastalıkta etkisi olan bir risk sigara içimi. Böyle bir yardım.
Evet hocam.
Onun nasıl yapıldığını göstermek için bir arada olmak ve bunu çok değerli.
Güzel.
Sağ
Tabii ki 39 yaşındayım hocam. Denizli'de yaşıyorum. Bir tekstil firmasında insan kaynaklarında çalışıyorum. Ve yaklaşık 30 yıldır da sigara kullanan birisiyim.
olun.
<chuckles>
Evet, burada aslında bir başka nedenle, daha doğrusu işte semptomlarınız açısından göğüs hastalıkları muayenesinden geçmek istediğiniz için görüştük.
Evet.
Çok ayrıntılı ben sizin hasta hekim görüşmesi formunuzu da doldurdum. O da var. Ben de sigara konusuna değindik, üzerine biraz konuştuk. Ama böyle bunun için ayrı bir zaman ayıralım dediğimizde de bu buluşma gündeme geldi.
Aynen.
Uzun bir süre farkındasınız ve bunun için de zaten yardım almak istediniz. Bunun için özellikle kutluyorum sizi. Ve elimden gelen ne varsa yapacağımı da biliyorsunuz.
Teşekkür ederim. Kesinlikle. Sizinle birlikte başaracağıma inanıyorum hocam.
Biraz hangi şikayetlerle geldiğinizi söylerseniz onun üzerinden de daha ayrıntılı konuşabiliriz.
Tabii ki. Aynen. Şöyle ki yaklaşık 1,5-2 senedir aslında bu şikâyetlerim söz konusu. Artık bir nefes darlığı ve kolay, rahat nefes alamamaya başladım. Dedim ki sanıyorum artık bunun zamanı geldi. Geçti de bile aslında, her şekilde farkındayım.
Hı hı.
Yani, böyle, uzun yürüyüşler yaptığımda soluk soluğa kalıyorum. Artık merdiven çıkamamaya başladım ki, hani, sigara içtiğim zaman, böyle, ciğerlerimin acıdığını artık hissetmeye başladım. Gerçekten artık, şu anki yaşam kalitemi çok fazla düşürüyor. Ben de bunun açıkçası çok uzun zamandır farkındaydım ama ne kadar ötelersem diye düşündüm ama artık buraya kadar olduğunu, kendimce ve sizinle konuşmamızdan sonra karar verdim. Gerçekten, yaşam kalitemi çok düşürdü. Nefes alamıyorum, rahat nefes alamıyorum. Çok zorlanıyorum nefes alırken.
En büyük şikâyetim bu. Zaten nefes almak kadar güzel bir şey yok şu hayatta mutlaka. O yüzden, sizin de desteğinizle bunu başaracağımıza inanıyorum hocam.
Evet, eşiniz de benim hastamdı. Onun da sigara bırakması için yardımcı olmaya çalışırken ailede içen var mı, varsa beraber bırakmak da çok önemli diye konuşmuştuk.
Evet. Aynen. Öyle.
O da sizi aldı getirdi. Özellikle de şikayetler olunca ilk amaç sigara bırakma yardımı değildi ama çok önemli bir veri verdi benim elime. Nefes darlığı ve o kadar güzel anlattınız ki yaşam kalitenizi ne kadar olumsuz etkilediğini, genç hayatın içinde çalışan bir kadın, merdiven çıkmak artık sorun oluyor dediğinizde bunun özellikle sigarayla ilişkilendirmeniz önemli var bir ilişkisi.
Çok fazla. Evet.
Erken olduğunu düşünüyorum yine de çünkü henüz nefes darlığı birkaç yıldır. Eğer havayolu hastalığı varsa geri dönüşlü olan astım olabilir dedik ya da ilerleyici KOAH olabilir. Astımın tedavisi mümkün. Çok ataklar halinde değil ama yine de eforlu olması astımı düşündürüyordu. Solunum fonksiyon testi önemli olacaktı bu ayrımda.
Yap Evet.
Eğer KOAH için bir süreç başladıysa o zaman bütün ilaçlar bir yana, sigara bırakmak bir yana diye konuştuk, değil mi? O yüzden çok çok seviniyorum.
Doğru hocam, evet.
Kendiniz için yapabileceğiniz en önemli şeyi yapıp bu konuyu biraz daha ayrıntılı konuşalım, bırakalım diye düşündünüz.
Yapıyoruz. Tabii.
Şimdi sigara içme öykünüzü biraz daha anlayayım. Belki bu bana bırakma yardımındaki önerilerimde yardımcı olacak. Kaç yıldır dediniz?
Yaklaşık 30 yıldır içiyorum hocam.
30 yıldır. Hı hı.
Sigara kullanıyorum, evet. 30 yıldır kullanıyorum. Yani lise döneminde başladım ben sigaraya. Yani günde yaklaşık 15-20 tane içiyorumdur. Yeri geliyor içiyorumdur.
Hı hı.
Ya eşim de aynı şekilde. O da ilk başta o tanışmıştı sizinle zaten.
Hı hı.
Onun tavsiyesi üzerine geldim. Aslında, bir ara bırakmayı da eşimle birlikte bırakmayı da düşündük. Yine bir, hani, bunu şeyle söylüyorlar ya, hani, beyinde bitirmek lazım aslında önemli olan orası. Onu yapamadık maalesef. Hani, birlikte olduğumuz için belki birbirimize karşı bazen şey yaptık, hani, öksürüğümüz geçmedi. Birlikte yürüyüşlere çıktığımızda dediğim gibi, hani, nefes almakta zorlandık ve bir yerde oturup dinlenmek zorunda kaldık. Dedik ki biz sigarayı bırakmamız lazım, artık zamanı geldi. Bir de daha 19 yaşında bir oğlum var. <chuckles> O çok kızıyor mesela sigara içmemize. Evde asla izin vermiyor zaten. O da çok güzel bir şey aslında bizim açımızdan ama.
Hı hı.
Yani, bunlarla beraber dedik ki artık bunun zamanı fazlasıyla geldi. Bir yerden başlamak lazım yoksa, hani, erteledikçe, dediğim gibi yaşam kalitesi artık daha da düşüyor. Hani,
Hı hı.
bir şeyler de yapmak lazım. Biz şöyle düşünüyoruz artık eşimle birlikte kafamızda bunu bitirdik aslında ama yine de, hani, sizin de bir yardımınıza gerçekten de ihtiyacımız var. Bir destek olmalı.
Evet.
Yani, sigara kullanmak aslında, hani, ilk başlarda ne bileyim, güzel gibi geldi ama keşke dedim ki, hani, bir şeylere tekrar yeniden başlayabilmiş olsaydım asla sigaraya asla başlamazdım. Yani, oğlum da zaten görüyor bizim bu şeylerimizi. Madem böyle bir sıkıntılarınız varsa neden bunu kendinize yapıyorsunuz diye bize soruyor. Evet, bunun cevabı yok. Veremedik yani. O da çok zor oldu aslında bizim açımızdan. Ya, oğlumuz da çok büyük destekçimiz aslında bu konuda. O yüzden tabii ki bir şeyleri aklımızda bitirdik ama illaki sizin gibi bir hocayla da bunu devam ettirmek biraz daha kolaylaştıracak diye düşünüyorum.
Evet, bu sistem aslında onun için var. Sigara bırakma yardımı diye geçiyor ve her aşamasında çok yapılandırılmış seçenekler var. Size tedavi seçenekleri olarak da sunacağım. Çok güzel ipuçları edindim söylediklerinizden. İstemeniz çok değerli.
Evet.
Daha önce bırakmayı istedik, denedik, olmuyor dediniz.
Denedik, olmadı.
Bunu biz bir başarısızlık olarak görmüyoruz.
Evet.
Çünkü iki güzel şey söylüyor aslında daha önce bırakmayı deneyip bırakamamış olmak. Bir tanesi bırakmayı istiyor o kişi.
İstemek, evet.
İkincisi de neden bırakamadığını biliyor. Bazen bu tek nefes alıvermek başa döndürüyor. Beyinde bitirmek dediniz, o da çok doğru. Ama yanlış algılanan bir yönü var. Benim iradem zayıftır, bırakamam diye de söylüyor kişiler. Aslında bu bir bağımlılık.
Evet.
Esrar, eroinle eşit düzeyde fiziksel bağımlılık, nikotine karşı olan. Biz bir bağımlılık mücadelesi veriyoruz. O bağımlılık mücadelesinde de hep hani bir bu konuda uzmanlaşmış profesyonelin yardımı gerekir. Onun gibi beraber gideceğiz ve aslında oğlunuz için çok sevindim. Maalesef ailede anne baba içtiğinde çocuklar en değer verdikleri, en güvendikleri, en örnek aldıkları insanlar sigara içince bunu normalleştiriyorlar. Onlar için normal sigara içmek oluyor. 19 yaşına kadar direnmiş olması, onun başlamaması ve size Bunu kendinize niye yapıyorsunuz demesi o kadar kıymetli ki bundan sonraki o bağımlılıkla mücadele kısmında oğlunuz da benim yanımda o desteği verecek.
Evet. Güzel. Evet. Desteği, evet.
<laughs> Ben bir partnerim olduğunu gördüm.
Verecek, verecek, evet. Çünkü benim oğlum, sporcu, atletizmde yaklaşık 8 yıldır falan atletizmle ilgileniyor. O yüzden, "Nefes almak kadar güzel bir şey yok anne." diyor, yani, "Bunu niye kendinize yapıyorsunuz? Madem nefes alamıyorsun, zorlanıyorsun." Evet, çok mantıklı. Evet, cevap bekliyor. <chuckles> Bunun en güzel cevabı da evet, bırakarak olacaktır diye düşünüyorum hocam.
Ona verecek bir cevabımız olacak. Çok güzel. O süreçte gerçekten tamamlayacağız bütün aşamalarını diye düşünüyorum. 30 yıl başından itibaren hep 20 adet bir paket miydi yoksa zaman zaman arttı azaldığı oldu mu?
30. Zaman zaman arttı azaldı oldu. Tabii ki bir hamilelik süreci geçirdiğimde orada kullanmadım açıkçası. Evet, orada içmedim. Yani emzirirken içmedim, kullanmadım aslında. Keşke başlamasaydım ki aslında eşim çok dedi, hani, "Bu çok güzel bir şey, başlamayalım." dedi ama ya, işte, maalesef o irade mi artık, şurası mı bilemiyorum hocam da tekrar devam ettim. İşte, bazı keşkeler oluyor insanların hayatında.
Evet. Sonuçta bundan sonrasına bakalım. O keşkeler bize bir motivasyon versin ama ona takılıp kalmayalım diye düşünüyorum.
Heh, evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü gerçekten mümkün, bırakmak mümkün.
Evet. Tabii ki.
Ve her insanın, sigara içen kişinin neden bırakamadığını ortaya koyup ona yönelik bir yol haritası çizersek bunu yapabiliyoruz. Çok fazla bırakan kişi var. Özellikle zaman geçtikten sonra bu şikayetlerinizi fark etmeniz önemli. Bu bir akciğer sağlığı çalışması var halen geçerliliğini koruyan, binlerce kişi de solunum fonksiyon testlerini yapmış araştırmacılar ve orada yıllar içinde takiplerini ortaya koymuşlar. F1 dediğimiz nefes verirken birinci saniyede çıkarılan hava miktarı. Hava yolları etkilendiğinde uzun süre sigara içince onun duvarlarında kalınlaşma oluyor. Nefes verirken çıkarılan hava daha azalabiliyor bu hastalıklarda. Ve öyle olunca da içeride birikiyor. O zaman da alma verme dengesi bozuluyor akciğerlerin.
Vermedi.
Bu F1'i izlemişler. Aslında sigara içenlerin 1/4'ü KOAH oluyor, 4'te 3'ü olmuyor. Ama bu olanlar sigara içimine duyarlı kişiler, sizin gibi şikayetleri ortaya çıkan kişiler.
Doğru.
O yüzden riskli. Kanserlerden hiç bahsetmiyorum. Hakikaten akciğer başta olmak üzere mesanesi, prostatı, yemek borusu, midesi hepsi sigarayla ilişkili.
Evet.
Cilt güzelliği açısından cildin kalitesi, her şey gerçekten tepeden tırnağa.
Haklısınız. Her şey.
O için söylüyorum. Şimdi bu 4'ün biri az gibi görünüyor ama sizseniz o sizin için %100. Ve sigara içimine duyarlı olanlar, duyarlı olmayanlar ve sigara içmeyenler 3 grupta izlemişler.
Solunum fonksiyon testlerinde bu F1 18 yaşına kadar pik yapmış. Gençlik. 35'ine kadar orada kalmış. 35'inden sonra birçok şeyde olduğu gibi yaşta ilerledikçe inmeye başlamış. Bu beklediğimiz bir şey ama çok çarpıcı bir değer var. Erişkinler sayıları seviyor diye ben anlatmak istiyorum hastalarıma bunu. Hiç sigara içmeyenler yıllık 15 mililitre kaybediyorlar. Sigara içip duyarsız olanlar 30 mililitre, yine sigara içmeyenlerden daha fazla, iki katı, ama sigara içip semptomları, şikayetleri olan, etkilenen o sonradan koah olacak dördün biri 150 mililitre.
A!
Yani 15, 150, 10 kat.
Oran çok yüksek. Evet.
İkimiz de 2 litreden başladığımızda eğri bende daha yavaş, sigara içen kişi de daha hızlı.
Daha hızlı.
Ama güzel haber, nerede sigarayı bırakırsanız bırakın o eğri yavaşlamaya başlıyor ve bunu hiçbir ilaç yapamıyor. O yüzden o kadar doğru bir şey yaptınız ki sigara bırakmak için karar vermekle. 30 paket yılı gibi ortalama düşünürsek bir bağımlılığınız açısından da bakmak istiyorum. Mesela sabahları ilk sigaranızı ne zaman içersiniz?
Sabahları, yani, şöyle hocam, kahvaltı yapmadan asla aç karnına sigara içmiyorum. Böyle bir alışkanlığımız var.
Evet.
Hani, bu alışkanlık değil aslında ama, hani, kahvaltı yapmadan aç karnına sigara içmiyorum. Ben ve eşim de aynı şekilde. Ama ilk sigaramı mesela saat 9 gibi içiyorum. İş yerinde öğle yemeğim saat 12-12.30 arası oluyor ama o arada 9'dan 12'ye kadar yani bir 4 tane içiyorumdur. Aslında rakam fazla.
Evet, yani ilk uyanır uyanmaz içmemek, ilk yarım saatte içmemek bizim için bağımlılığın daha az olduğunu söylüyor.
Heh.
O anlamda önemli.
Söylüyor.
Böyle hasta olsanız, hani çok ciddi kendinizi kötü hissetseniz o zamanlarda sigara içmemek sizin için zor mudur?
Anladım. Evet, zor hocam. Ya, mesela, ben genelde yani, benim genelde hep faranjit olur hasta olduğum zaman mutlaka faranjitle başlarım.
Gene de içer misiniz öyle durumlarda?
Ama, hani, buralarım yanar, boğazım ağrır ama o sigarayı illa içiyorum maalesef. İçiyorum yani istiyor vücut.
Evet. Peki böyle kapalı ortamlar, yasak olduğu yerler, oralarda zorlanır mısınız sigara içmemek zorunda kaldığınız için?
Ya, bir müddet geçerse evet, maalesef zorlanıyorum. Hani, bir kaçış yolu, bir yerlerde içebilir miyim acaba diyerekten yapıyorum.
Evet. Yani dediğim gibi şimdi bir bağımlılık var ve hafif değil.
Şu an. Var.
Öyle olunca hani tek sorumlusu siz değilsiniz. Bununla mücadele etmek için bir takım desteklere ihtiyaç olacaktır.
Evet.
Onun da gerçekten yolları var.
Kendi kendine karar verip bırakanlar böyle bir %30'larda olabiliyor görüşmelerden sonra ama o nikotin bağımlılığı nedeniyle bir takım tedavi önerilerimiz var. Nikotin yerine koyma tedavileri bunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Nikotini yerine koyarak içinde nikotin olduğu için içtiğiniz sigaranın yerine onun yoksunluk belirtilerinden koruyucu yardımını alıyoruz.
Onunla.
Bu arada da işte 7000 zararlı madde, bunun içinde 50 tanesi kanser yapan, sigaradansa nikotinli, ama orada şöyle bir sorumluluk var. Nikotin yerine koyma tedavisi kullanırken sigara hiç içmemek gerekli. Çünkü bant halinde ya da düzenli sakız halinde alırken aynı zamanda da sigarayla almak bir takım kalp başta olmak üzere yan etkiler yapabiliyor.
Hı hı.
Eğer hiç içmeden o dönemi geçirebileceğinizi düşünüyorsanız bu olabilir.
Anladım. Atlatabilirsek.
Onun dışında zaman zaman kullanımdan kalkan, kullanıma giren iki ilacımız var. Bupropion ve vareniklin. Şu dönemde bupropion yine de bulunabiliyor. O da sigara içme isteğini azaltan bir ilaç.
Azaltılır. Hı hı.
Vareniklin bir süredir yok. Yeni bir ilacımız var. Sigara bırakma polikliniklerinde onunla tedavi veriliyor. Burada sigara bırakma açısından sigara içme isteğini azaltmak önemli. 14 gün içinde kendinize bir bırakma günü seçmenizi istiyoruz ve bu arada sigarayı çok yoğun olmamak üzere içilebiliyor ilaçla beraber, nikotin yerine koyma tedavisi dışında. Ve bırakma günü karar verdiğimiz günde bırakacağız.
Hı hı.
Bu böyle çocuğunuzun doğum günü olabilir. Ben yılbaşından önce böyle bunu çok kullanıyorum ve gerçekten çok kişi de etkili oluyor.
Evet.
Evet, yeni yıla sağlığı seçerek girelim. Bu kendinize en iyi hediyeniz olabilir. Ve kendinize ve ailenize.
Dedi.
Çünkü
A, evet, kesinlikle hocam.
biliyorsunuz ki evde bir hasta varsa sadece o hasta değil. Bütün ailenin hayatı.
Aile hasta.
O yüzden onlara da bir hediye aslında bu. Bu tedavi yöntemlerini uygulayabiliriz. Sizin için de hangisi daha çok tercih edilirse. Tedavi yöntemi açısından hani şunu asla yapamam dediğiniz bir seçenek varsa onu da öğreneyim, ona göre bir şema çizelim, plan yapalım. Yani asla işte hani nikotin bandı yapıştırmak istemem çünkü sigarayı bırakamam dediğiniz ya da hapla ilgili bir çekinceniz varsa onları söyleyebilirim.
İlk başta aslında biz nikotin bantını denemiştik hocam. Bilemiyorum, hani, dediğim gibi ondan nasıl bir şey, sonuç alamadık ama her şey bizde bitiyor aslında. Hani, banta da kabahat bulmamak lazım ama. Yani, belki hapla başlayabiliriz hocam, öyle bir deneyebiliriz. Nikotin bantını denemiştik.
Güzel. Hı hı. Güzel, o zaman belki nikotin sakızları var.
Hah, sakızlarıyla da olabilir, aynen.
Özellikle Sigara içme isteği aslında böyle 20-30 saniyede geçiyor. Yani o an aklı dağıtacak bir şeyler yapmak mümkün olursa ve de asla dayanamayacağım ya o sigarayı işte çünkü toplantı uzarsa içmezsem rahatsız
Evet, aslında, böyle zamanlarım da olmuyor değil hocam. Mesela işin çok yoğun olduğu ve tabii ki dışarıda içiyorum. Bahçeye çıkamadığım zamanlar, mesela bir bakıyorum ki 4 saat sigara içmemişim ve aramamışım. Çünkü işimin başından o ara kalkamıyorum, onu bitirmek zorundayım. Diyorum ki aslında bu büyük bir başarı.
O zaman belki hemen akut etki için sakız bir seçenek olabilir. 4 miligram bir nikotin sakızını ağza alıp o sürekli diğer sakızlar gibi çiğnenen değil, yumuşatıp yanağın içinde tutuyoruz. Fark ediyoruz. Orada bir 5 dakika nikotin emiliyor. Yine bir çevirip yumuşatıp diğer tarafta o hani zorlayan o sigara içmeye zorlayan şey nikotinin yoksunluğu olduğu için ki burada bir parantez açmak istiyorum.
Hımm.
O yoksunluk belirtileri de kişiye göre değişmek üzere 1 ila 5 haftada geçiyor aslında. Yani davranışsal tedavi içinde onun yerine koyacak bir şey bulursanız, böyle çok ağır yemekler yemeyip ağız içini daha asit tutacak, işte limon olabilir belki, öyle meyvelerle o sırada hemen geçiştirebilirsiniz.
Aslında oraya geçiştirsek belki. Evet, aynen. Hani
Sigara paketini, tütün ürünlerini bir kenara bırakmak, hangi ortamlarda daha çok içme isteği oluyorsa oralardan uzak kalmak, o işte arıtma dönemi diyorum ben ona.
Ah, evet.
O dönemde kendinize böyle bir düzenleme yaparsanız, ki bunları da tekrar tekrar konuşacağız. Çünkü kontrol görüşmelerini de planlayacağım sizinle. Sizin için en uygun yolu buluruz diye düşünüyorum. Nefes darlığınız var.
Tabii ki.
Onun için bir tedavi başladı.
Evet.
KOAH ölçütünü karşılamayan bir solunum fonksiyon testiniz vardı. Çok sevindik ve bu bronkodilatör tedaviyle nefes darlığınızı rahatlattığımızda solunum fonksiyon testinin de düzeldiğini göreceğimizi umuyoruz, daha iyi olacağını.
Evet.
O yüzden tam tam zamanı gibi görünüyor. Özellikle bu bırakma günü belirleyip o zamana kadar işte nikotin sakızıyla gidebiliriz. Eğer orada tam başarı sağlayamazsak belki düzenli tedavi için sigara bırakma polikliniği ve onun Sağlık Bakanlığı üzerinden ilacın alınması sürecine geçeriz. Bu arada oğlunuz çok önemli bir destek, hani aileye, arkadaşlara bırakıyoruz diye söylemek, onların desteğini almak sizce yararlı olur mu?
Evet. Tabii ki olur. Mesela, ben, size geldim 2 hafta önce, tedavim başladı. Mesela geçen gün onu sordu. "Sigara bırakmayla ilgili ne yapıyorsunuz şu an anne?" dedi. Ondan sonra, bu görüşmenin olacağını söyledim mesela. O da çok sevindi.
Başlamanıza sevindim. Yani bir şeylere adım atmanıza sevindim dedi. Sanıyorum en çok o sevinecek. <chuckles>
Çocuklarımız nasıl bizi eğitiyorlar değil mi?
Çok büyük destekçimiz.
Yani bazen <laughs> kim ebeveyn kim çocuk karışıyor.
Kesinlikle hocam. Yani
İyi ki de böyleler.
iyi ki varlar gerçekten. Çok büyük destekçimiz aslında. Hani, şey, böyle şey olsa bile atıyorum içeride şöyle bir şey yaptı. Eğer dedi ki çok soğuk havalarda içeride içelim dediğimiz bir dönemde her sigara içtiğinizde kumbarama para atacaksınız dedi. Yani bu da şey mesela, meblağ da yüksek, düşük de değil. O yüzden dışarıya çıkma, en güzeli içmemek oluyor.
<laughs>
Bu gerçekten büyük bir destek aslında bize. Yani bir yandan, içmiyoruz aslında. Hani soğukta balkona çıkmaktansa, içeride içemeyeceğiz, yasak.
Evet.
O yüzden içmemeyi tercih ediyoruz. <chuckles> O yüzden en büyük destekçimiz şu an oğlumuz diye düşünüyorum.
Evet. Ya, motivasyonel yaklaşımları çok iyi biliyor.
Kesinlikle aslında o.
Aferin ona.
Evet. Evet, aslında
Çünkü sigarayı bırakmakla işte hani oğlana sonuçta harçlık gibi olur ama biliyorsunuz maddi açıdan da çok şey kaybediyor insan.
Tabii. Artık, hani, bir veririz.
Sigarayı bırakmakla o parayı da kazanmak
Evet, aynen öyle. Hani veririz falan dedik ama dedik ki bayağı şeye mal olacak, en güzeli içmemek diyerekten vazgeçip girdiğimiz zamanlar oluyor açıkçası. Gerçekten en büyük dediğim gibi baştan da destekçimiz oğlumuz herhâlde. Onunla beraber, sizinle birlikte umarım başaracağız diye düşünüyorum.
belki her gün sigara için harcadığınız parayı bir yere koyup sonunda onun çok seveceği belki meblağ yüksek diye şu an alamayacağım bir şey alabilir.
Evet, o da çok mantıklı. Kesinlikle, aynen öyle. Yani her geçen gün zaten fiyatlar da artıyor. Sigaraya yeni de zam geldi. Yani o yüzden bence her yönden avantajlı olacağımızı düşünüyorum. <chuckles>
Evet, özellikle bu takip çok önemli. Sigara bırakma polikliniklerinde de ve siz evinizdesiniz, ben iş yerimdeyim. Ve bir kenara çekilip iş yerinde de kontrol görüşmelerini yapabilirsiniz diye düşünüyorum.
Kesin.
Çünkü kontrol için sizi sigara bırakma polikliniğine çağırsak belli aralarla belki de gelmek kolay olmayabilir çalışan bir kişi olarak diye düşündüm. Haklı mıyım?
Çok haklısınız hocam. Gerçekten bu konuda bir kere daha teşekkür ediyorum. Yani şöyle, sizinle tanıştıktan sonra kaçıncı sizinle Skype'da görüşümüz, Skype'tan yani buradan yazıyorsunuz ve, hani, işten dolayı ya da herhangi bir şeyden dolayı gelip görüşememek, yani bu yaptığınız gerçekten çok güzel bir şey. İş yerinde de evet, hani, izin alamadığımız zamanlarda bile bir 5 dakika bize zaman ayırıyorsunuz ki o kadar hastalarınızın bir Skype görüşmeleriniz arasında. Bunu yapmanız gerçekten çok güzel bir şey.
Gerçekten de kontrollerde bir şekilde işlerin yoluna girdiğini, sigarayı bıraktığınızı göreceğiz. Sonra burada böyle bir kutlama <laughs> seansı da yaparız.
Evet, inşallah hocam.
Bıraktıktan sonra onun devamı önemli. Daha önceki başarısız dediğiniz denemeler aslında işte o bağımlılık tedavisinin tam yapılmadığı, bilişsel davranışsal desteğin tam alınmadığı döneme olasılıkla denk geliyor. Örneğin belli ortamlarda içiyorsanız, işte kahvenin yanında ararım diyorsanız bir süre bunlardan uzak kalmak önemli.
Uzak.
Ve en istemediğimiz şey o tek nefes. Bütün her şeyi fabrika ayarlarına döndürüyorsunuz, bağımlılıktan kurtarıyorsunuz ama o tek nefes bütün iki tarafında emeklerini silip süpürüyor.
<chuckles> Her şeyi mahvediyor, değil mi? Boş
O yüzden ben başaracağımıza inanıyorum. Bu konuşma daha da ikna etti beni.
Teşekkür ederim.
Beraber bu yolda sizi ve eşinizi sigarayı hayatınızdan çıkaracak şekilde desteklemeye ben varım.
Kesinlikle. Vallahi hocam biz de çok teşekkür ediyoruz. Sizinle başaracağımıza biz de inanıyoruz eşimle birlikte. İyi ki karşımıza çıktınız, iyi ki varsınız hocam.
Çok teşekkürler.
İnşallah sizinle birlikte biz de başaracağız. Çok sağ olun.
Sağlıklı yarınlar diliyorum. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet.
Emeklerinize sağlık.
Sağ olun.